HiFree markasının T bir isimli sporcu kulaklığından bahsedeceğim. yedi yüz T L'ye alınabilecek en mantıklı kulaklıklardan bir tanesi bence. Şimdi sözü fazla uzatmadan videoya başlayalım. Öncelikle bu cihazı satın almak isteyenler için aşağıya bir link bırakıyorum. Bu bir affiliate linktir. Bu kulaklığı buradan gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz arkadaşlar. HiFree markasını daha önce duymamış olabilirsiniz. Ancak Türkiye'de daha öncesinde scooterlarıyla, evet elektrikli scooterlarıyla beraber bildiğimiz bir markaydı ve yakın zamanda ise üç tane farklı kulaklığı da piyasaya sundular. Bunlardan bir tanesi bugün bahsedeceğimiz T bir modeli. Diğeri oyuncular için özel olarak yapılmış böyle R G B'li vesaire çok şık ve dikkat çekici bir tasarıma sahip olan bir kulaklık. Ve son kulaklık ise biraz daha genel kullanıma sahip ancak onun da tasarımı yine çok iyi. Böyle boynunuza falan asabiliyorsunuz. Gayet şık ve tarz bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Ancak bugün biz T bir modeline odaklanıyoruz. Şimdi isterseniz gövdesinden size bahsedeyim. Böyle avucunuzda kaybolan bir tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Cebinizde, çantanızda rahat bir şekilde atabilirsiniz. Üzerinde bir tane tip C giriş var ve hemen yanında bir L E D var. Böylelikle cihazın pilinin dolup dolmadığını buradan anlayabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda kutu içerisinden bir tane de ufak bir el askısı çıkıyor. Onu da sol tarafa takabiliyorsunuz arkadaşlar. Kapağı açtığımız zaman tabii ki fiyat performans olarak baktığınız zaman bence kabul edilebilir bir gövde yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Nispeten şeffaf bir üst kapağı bulunuyor ve kapağı kaldırdığımız zaman karşımıza küpe gibi olan kulaklıklar çıkıyor arkadaşlar. Ve aslında bu kulaklığı diğer rakiplerden ayıran en önemli farkı ise işte bu açık yapısı. Şarj kutusu kırk bir gram ve kulaklıkların tanesi ise dört nokta yedi gram olarak bizlere sunulmuş. Şimdi yapısal olarak baktığımız zaman bu kulaklığın içerisinde esnek bir titanyum tel bulunuyor arkadaşlar. Şu anda hatta dokunduğum için müzik çalmaya başladı. Belki duymuşsunuzdur. <laughs> Dokunmatik bir yapısı var. Ondan da bahsedeceğim zaten. İçerisindeki esnek titanyum tel iki yüz yetmiş derece açılabiliyor. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi bükebiliyorsunuz. Çok esnek bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle kulağınızda var mı yok mu anlamak pek mümkün olmuyor denilebilir. Ve aynı zamanda gövdesi I P X dört sertifikasına sahip. Özellikle sporcular için bence bu çok önemli. Kimimiz yağmurda koşu yapabiliyoruz ya da bisiklete binebiliyoruz ya da aynı zamanda terlediğimiz zaman bu tarz kulaklıklar uzun dönem kullanımda problemler çıkarabiliyor. Ancak I P X dört sertifikasına sahip olan bu kulaklık sayesinde böyle bir problem de yaşanmıyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz gövde yapısını şöyle göstereyim sizlere. Demin söylediğimiz gibi esnek bir yapısı vardı. Şu şekilde açılıyor ve kulağınıza şu şekilde takıyorsunuz bunu. Kulağınızın üst tarafıyla ilgili herhangi bir sorun da yaşamıyorsunuz. Özellikle spor yapan kullanıcılar ne gibi sıkıntılar yaşıyor mesela? Bir gözlük takalım mesela. Şu şekilde bir gözlük aldık. Gözlüğü şu şekilde taktım diyelim ki. Burada taktığım zaman böyle kafa bantı bir kulaklık taktığımda buraya bir baskı oluşturabiliyorum. Ya da aynı zamanda bir kask taktığınız zaman, farz edelim ki bisiklete biniyorsunuz, bir kask taktınız. Burada hem kask hem gözlük bir de kulaklık olduğu zaman bu pek kolay olmuyor. Ancak bu tarz bir kulaklık, bu tarz açık bir kulaklık kullandığınız zaman burada zaten kulağınızı tamamıyla boş bıraktığınız için hiçbir sorun olmadan gönül rahatlığıyla bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında ergonomik kısmında demin söylediğim gibi beş gram bir kulaklık ama Diğer kulaklıklar gibi değil. Böyle yani beş gramı hissetmiyorsunuz kesinlikle. Özellikle uzun süre kullandığınız zaman dışarıda böyle koşuydu, bisikletti, bir spor yaptığınız zaman sizleri rahatsız etmeden bu müziğinizi dinleyebiliyorsunuz. Tabii şimdi esas konusu şu. Yani bu kulaklığı neden almanız gerekiyor? Özellikle dışarıda spor yaptığınız zaman diyelim ki İstanbul'dasınız, sahilde ya da bir yerlerde koşu yapacaksınız. Ancak sürekli olarak gözünüzü dört açmanız gerekiyor. Böyle müzik dinlerken sesi açtığımız zaman dünyadan kopabiliyoruz. Ancak bu gerçekten çok tehlikeli. Şurada sahilde bile koşuyor olsanız arkanızdan bir araba, bir motor, bir bisiklet, bir motosiklet, her an her şey geçebiliyor. Bir insan geçebiliyor. Her şey olabiliyor. O yüzden sürekli tetikte olmamız gerekiyor. Bu kulaklık yapısından kaynaklı olarak hem müziği sizlere veriyor hem de aynı zamanda dışarıdaki sesleri de almanızı sağlıyor. Böylelikle dışarıda bir acil durum ya da herhangi bir şekilde bir araba kornası vesaire böyle ağır hareket edip kendinizi kurtarmanız gereken bir durum oluşacaksa eğer bunlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Bu bakımdan gerçekten bence çok önemli. Sporcular için mutlaka önereceğim bir kulaklık yapısı bu. Ve aynı zamanda sadece tabii bunu spor için değil, diyelim ki bir elektrikli scooter kullanıyorsunuz, yine müzik dinlemek istiyorsunuz. Özellikle burada daha da tehlikeli çünkü bazen yola çıkmamız gerekiyor. Daha hızlı gidiyoruz scooter olduğu için. Yani diyelim ki telefonla konuşacaksınız scooter'da, kulaklığı taktınız, yine dışarıdan koptunuz. Yine bu tarz durumlar için bence olmazsa olmaz güzel bir kulaklık yapısı bu. İlk bu kulaklık yapısını gördüğüm zaman biraz böyle ön yargıyla yaklaşmıştım açık konuşmak gerekirse. Kulağa girmediği için bir izolasyonla ilgili biliyorsunuz ben normalde silikon uçlu kulaklıklar seviyorum ama özellikle spor yapanlar, işte scooter'a binenler, bu tarz dışarıdaki sesleri sürekli duyması gereken kişiler için güzel bir kulaklık yapısı olduğuna artık ben de ikna oldum. Şimdi ses performansı kısmına geldiğimiz zaman burada açık açık size bazı detaylar vermek istiyorum. E diyelim ki burada böyle sessiz kapalı bir ortamdasınız ve kulaklığı bu şekilde taktınız, müzik dinliyorsunuz. Buradaki ses performansı standart bir kulaklıktan biraz daha düşük gelecektir. Neden diyecek olursanız aslında sebebi belli. Açık uçlu bir kulaklık olduğu için burada kulağınızın iyi bir şekilde oturmadığından kaynaklı olarak böyle çok yoğun baslar vesaireler, bunları hayal etmeyin lütfen. Burada müziğimizi dinleyebiliyoruz. Arka planda spor yaparken diyelim ki size müzik ihtiyacı oluyor. Ben mesela spor yaparken mutlaka müzik dinlemem gerekiyor. Beni çok iyi motive ediyor. Siz de benim gibisiniz eğer mutlaka spor yaparken müzik dinlemek istiyorsanız bunun için ideal bir kulaklık olacaktır. Ancak ben bunu alayım günlük olarak işte metroya, Marmara'ya binerken de kullanayım vesaire diyecek olursanız oralarda dışarıdaki sesleri de alacağı için buralar için uygun değil. Ancak demin bahsettiğim koşullar için ideal bir sesi var. on üç milimetrelik sürücülerle beraber geliyor. Ses yüksekliğinin de gayet yeterli olduğunu hatırlatmakta fayda var ve üç yüz altmış derecelik bir ses performansını da bizlere sağlıyor bu kulaklık.
Evet, şimdi ise sessiz ve kapalı bir ortamda mikrofon performansını test ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ise bu kapalı ortamda bir kafe gürültüsü açacağım ve böylelikle bir kafeye gittiğiniz zaman arka planda bir gürültü olduğu zaman karşı taraf sesinizi hangi kalitede duyacak ya da bir toplantıya katıldığınız zaman karşı taraf sesini nasıl duyacak, Bunu size simüle etmeye çalıştım. Şimdi gelin dışarı çıkalım.
Evet, şimdi ise dışarı çıktık ve burada mikrofon performansını test ediyoruz. HiFree T bir modelinin böylelikle sesli ve dışarıdaki ortamda işte nasıl bir performansı var hep beraber bunu dinlemiş olduk. Burada ağacı gösteriyorum ki rüzgar oranının az olduğunu da görün arkadaşlar. Şu anda rüzgarsız bir havadayız. Bulutlu bir hava. Ancak şu anda da arabaların geçişi gayet azaldı. Bir tane araba geçiş yapıyor. O da zaten elektrikli bir Skywell. O yüzden çok ses yapacağını düşünmüyorum. İşte mikrofon performansı da böyleydi. Aşağıdaki yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum.
Bağlantı konusuna geldiğimiz zaman Bluetooth beş nokta üç ile beraber bizlere sunulmuş. İki kulaklığı tek tek kullanabiliyoruz. Yani isterseniz sadece sağ kulaklık, isterseniz sadece sol kulaklık olarak kullanılabiliyor. Aynı anda iki cihaza bağlanılmıyor. Tabii böyle bir kulaklıkta zaten buna ne kadar ihtiyaç olur? O da ayrı bir konu. Bence ihtiyaç olmaz. Bunların dışında gecikme ile ilgili bir sorun da yaşamadığımı söylemek isterim. Yani video izlerken vesaire bir ağız senkron problemi yok. Bunun da testine hızlıca bir göz atalım.
Modelini detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz videomuza başlayalım. Her zaman olduğu gibi tabii ki özel bir
Pil performansı kısmına geldiğimiz zaman ise kulaklıklar bizlere dört ila beş saat arasında bir müzik performansını sağlıyor. yüzde elli pil civarında kullandığınız zaman ve şarj kutusuyla beraber toplamda yirmi saatlik bir pil performansını bizlere sunduğunu söylemek istiyorum. Ve aynı zamanda bu kulaklığın şarj kutusunu kablosuz olarak da şarj edebiliyoruz. Fiyat performans kısmına geldiğimiz zaman ise şu fiyata alınabilecek sporcu kulaklıkları arasında ve açık yapıda bulunan kulaklıklar arasında bence gerçekten çok iyi bir fiyat performansı olduğunu söyleyebilirim. Çok iyi bir spor kulaklığı bence bu kulaklık. Bir tane standart kulaklığınız olsun, bir de spor yapmak için bu kulaklığı rahat bir şekilde alabilirsiniz bence. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.